Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bir evde çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü.
Yangın akşam saatlerinde Eyyübiye ilçesine bağlı Akşemsettin mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki katlı bir evin giriş katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Evden dumanların yükseldiğini gören komşular durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını diğer odalara sıçramadan güçlükle söndürdü. Çıkan yangında şans eseri kimseye bir şey olmazken ev kullanılamaz hale geldi. İtfaiye ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı.